Sevgili seyirciler, daha önce de Heberler Stüdyosu'nda konuk ettiğimiz Apolitikler Derneği'nin kurucu üyelerinden Ayşegül Karahan ve Enes Sarıcan bugün stüdyo konuğumuz. Onlar kendilerini Türkiye siyasetinin gerçek hayaletleri olarak tanımlıyor ve apolitik kimlik ve bu kimliğin görmezden gelinmesinden rahatsızlar.
Çünkü biz öbürküleştiriliyoruz ve biz bayağı yok sayılıyoruz yani.
Ötekileştirilmek.
Her neyse işte bizi görmezden geliyorlar ve sonuç olarak biz de bu toplumda yaşıyoruz değil mi? Toplumda yaşıyoruz. Biz de bu toplumun bir parçasıysak eğer, yani ben toplum olduğumuzu biliyorum sonuçta. Hani parçasıyız biz de onun yani.
Kesinlikle. Bu arada adım Enes Can benim. Enes değil.
Pardon, Enes Can Sarıcan.
Evet, aynen öyle. Yani kusura bakmayın, hani burada savunmak zorundayım. Siz kişisel almayın. Sesimi çıkarmak zorundayım.
<laughs> Gerçekten etkileyici bir başkaldırı.
Ben tam olarak bundan bahsediyorum işte bizim derdimiz bu. Sizdeki böyle bu sarkastik durum, böyle ignore etme falan. Tam olarak bundan bahsediyoruz yani şu anda. Buraya gelmeden önce biz Enes Can'la kuliste programı <laughs> seyrettik ve yani abi bize göre çok sıkıcı bir program. Yani Enes Can ben bir şey söyleme.
Gerçekten böyle içim falan uyuştu benim maalesef izlerken.
Yani hani burada yok ülke meseleleri, big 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 işte politika falan, yani tam saygı duyuyoruz yani.
Öyle bir durum var.
Ama yani hani bize saygı duyun siz de bize yani öyle.
Siz kim? Pardon?
Biz işte bu sizin bu konuştuklarınızla bıdı bıdı bunlar ilgilenmeyenleriz yani tam olarak.
Anladım. Bilmeyen ya da aldırış etmeyen desek.
Yani bir şey söyleyeceğim. Bu arada nesine aldırış edeceğim yani hani haftalardır aynı haberi yapıyorsunuz. Yani biber gazı, biber gazı, biber gazı.
Biber gazı, biber gazı, aynen öyle.
Okey yani biber gazı tamam, kimse soluması çok ölümcül falan, hani oransız şiddet falan ama so what oluyor mesela.
Yani izledik programı böyle dedik yani. Yani hani ne bir şey olmuyor yani, konuşuyorsun sadece.
Ya pardon, bu ülkenin gerçeği bu.
Ne?
Yani ya siz nasıl oluyor da bu kadar yani hani
Ya şu hiddete bakar mısınız ya?
Evet, inanılmaz gerçekten. Üzerimize yürüyecek gibisin şu an.
hayır canım, ne alakası var? Ya,
Ya sen de bize oranlısız şiddet uyguluyorsun yani. İstersen kalk şiddet uygula yani.
oransız değil o. Peki ülke çok kritik bir dönemden geçiyor şu anda. Ve siz buna karşı bir tavır
Ya hep kritik bir dönemden geçiyor.
Aynen öyle.
Sonuçta hani ne bileyim bugün Irak'la gergin, yarın atıyorum New Jersey'le gergin. Hani
New Jersey mi?
Evet, Amerika'da banliyelerin olduğu bir yerleşim merkezi New Jersey.
evet.
Böyle halkın içinde işte vampir klanları falan dolaşıyor.
Hı hı. Vampire Diaries.
Evet.
Yani bu arada biraz film dizi izlemek gerekiyor bu arada tabii ki yani. Vampire Diaries.
Peki o film demişken hani film konusuna da konuşalım. Emek sinemasının yıkılması mesela.
Bir dakika, Emek Sineması yıkılıyor mu?
Etiler'deki.
Hayır, İstinye'dekini diyor da şey o 10 salonlu olan.
<gasps> Ha abi çok korktum bir anda.
Oha, bu arada geçen hafta orada Iron Man 3 izledim ben ya.
Hayır, İstiklal'deki Emek.
Ha şey diyor, İstiklal Caddesi 3 Mayıs olayları oldu filan.
Şey oldu, evet evet. Evet evet evet.
Şahan tweetledi.
Şahan tweetledi ve yani ben Şahan'ı unfollow ettim, çok özür dilerim.
Okey. Biraz
Çünkü Şahan politik oldu, ne gerek var?
çok sıkıcıydı gerçekten. Ve bu arada bir şey söyleyeceğim. Celal'le Ceren'in DVD'si çıkmış.
Ay, bence izleyelim bu akşam.
Net izleyelim.
1 Mayıs o işçi bayramı.
Ya bence işçiler çok uncool ya.
Bir şey söyleyeyim. Gerçekten işçi ne ya?
<laughs> Yazık.
Gerçekten biraz...
Peki Suriye ile gerginlikler mesela.
Suriye şey değil mi? Bir dakika. Suriye hani o... Dur neydi ya? Irak olan hani şey iki isimli olan. Suriye, Irak olan.
Suriye, Irak, İran şey gibi İzmir'le hani Kocaeli nasıl isimleri aynı gibi.
Hı.
İzmit o.
İşte neyse İzmit, Kocaeli, İzmir hepsi aynı işte.
Yani Suriye, Irak onlar zaten eş anlam hani şey parantez içinde yazar bir tanesi. İki isimli diyebilirim ben.
Ya siz kazık kadar insanlarsınız, saçmalamayın. Aa, nasıl bu kadar olabilir ben?
Oha chill yalnız dude. Bu noktada biraz fazla oldu gerçekten.
Yani ayrıca ben her fakir ülkenin ayrıntılarını bilmek zorunda değilim bence.
Pek çok teşekkürler geldiğiniz için de daha fazla konuşmayalım. Heberler devam ediyor.
Bir şey soracağım pardon. Eğer bitiyorsa bunu söylemek zorundayım. Çok önemli. How I Met Your Mother'da geçtiğimiz hafta bu sezon finali annenin kim olduğunu öğrendik.
Ve biz 8 sezon bu diziyi izledik ve o kızı nereden bulmuşlar?
Kesinlikle abi.
Çok çirkin yani.
Anne diye getirdikleri tip çok saçma. Lily'ye benziyor bu arada aşırı derecede. Çok saçma ve biz hani protesto falan etmeyen tipler olabiliriz, apolitik falan ama burada bunu boykot etmek durumundayız.
Aynı Lily, aynı Lily yani. Evet.
Biz bu anne olayına tamamen karşıyız. 8 sezon bekledik. Bu olmamalıydı anne.
Aynı fikirdeyiz ve boykot diyorum. Boykot ve Legend, wait for it, Derry!
Wait for it, dairy.
Çıkın. Çıkın, çabuk çıkın. Çabuk çıkın. Çık, kalk, kalk.
Ya Barney Stinson'ın şeyine geldik.
Kalk. Heberler devam ediyor.
Sert yani. Şu an çok sert.
Yere vurmalı falan.